Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Ben Seyit Hoca. Faktöriyel kısmıyla devam ediyorum. Şimdi bir faktöriyelli sayının asal çarpanlarına nasıl ayrılacağını ya da bir faktöriyelli sayının içindeki asal çarpanlardan herhangi birinin kaç tane olduğunu bulmanın yolunu anlatacağım. Şimdi bunun bir formülü, bir yöntemi var. Hani da neden öyle olduğunu da söyleyebilirim. Ama önce kuralın uygulanışını bir söyleyeyim. Sonra nedeniyle ilgili bir şeyler söylemeye çalışayım. Faktöriyelle verilen bir sayının içinde belirli bir asal çarpanın kaç tane olduğunu ararken sayının faktöriyelsiz halini sürekli o asal çarpana, özellikle asal çarpan olması çok önemli. Sürekli o asal çarpana bölersin. Eğer bölüm tekrar asal sayıya, o asal sayıya bölünebilecek durumdaysa tekrar bir daha bölersin. Ve bu işlemi bölünemeyecek duruma gelinceye kadar tekrarlarsın. Sonra bölümleri toplarsın. Elde ettiğin şey bu asal faktöriyelli sayının içindeki aradığın asal çarpanın kaç tane olduğunu verir. Daha basit dille şöyle anlatmaya çalışayım. Çok uzun uzun cümle kurmaya gerek yok. Mesela 30 faktöriyel sayısının içinde kaç tane 2 çarpanı vardı dediğinde yapacağın şey şu bak. Sayıyı alıyorsun. Hangi asal çarpan arıyorsan ki asal çarpan olması özellikle çok önemli. 2'ye bölüyorsun 15. Sonra 15 tekrar 2'ye bölünebildiği için bir kere daha bölüyorsun 7. Ha, kalanlar gelecek. Kalanlarla hiçbir işin yok. Kalan kaç gelirse gelsin aynı şekilde bölmeye devam ediyorsun. 7'yi tekrar 2'ye bölüyorsun 3. 3'ü tekrar 2'ye bölüyorsun 1. İşte son noktada artık şu bulduğum 1 2'ye bölünemeyecek hale geldiği için şuradaki bölümleri topluyorsun. 15, 7, 3 ve 1. 15, 7, 3 ve 1'i topladığın zaman 22, 25, 26. Yani bu 30 faktöriyel sayısının içinde 26 tane 2 çarpanı var demektir. Aynı şekilde 30 faktöriyelin içindeki diğer asal çarpanları da bulabilirsin. Yani 30 faktöriyelin içinde kaç tane 3 olduğunu da bulman mümkün ki sana sadece bir tanesini sorar bunlardan. 30 faktöriyelde kaç tane 3 olduğunu bulmak için 30'u 3'e bölüyorsun 10. 10'u 3'e bölüyorsun 3. 3'ü 3'e bölüyorsun 1. 10, 13, 14, 3 üzeri 14 anlamına gelir. 30 faktöriyelde kaç tane 5 olduğunu bulmak için de aynı şeyi yaparsın. 6'ya bölersin, 5'e bir daha bölersin 1. 6 artı 1'den 7. Gördüğünüz üzere bak azalıyor bu. Azala azala devam edecek. Bundan sonraki asal sayı 7. 30'u 7'ye böldüğün zaman bölüm 3 gelir, hatta 4 gelir. 4 gelir ve burada kalır 7 üzeri 4. Sonra 11 var, 13 var, 17 var, 19 var, 23, 29 var. Başka da asal çarpan yok zaten. 30'u 11'e bölersin 2 tane gelir. 30'u 13'e bölersin 2 tane gelir. 17 bir tane gelir. 19 bir tane. 23 bir tane. 29 da bir tane gelir. İşte sen bu 30 faktöriyel sayısının tüm asal çarpanlarını bu şekilde bulmuş olursun. Yaptığın işlem bu şekilde olur. Peki sana bu soru nasıl sorulur? Birazdan neden böyle yaptığımızı da söylemeye çalışacağım. Herkesi ilgilendiren bir şey değil mi? Belki merak eden vardır. Burada bak bunun bu şekilde yazıldıktan sonra sana sorulacak hali şöyle olur. Adam der ki 30 faktöriyel eşittir 2 üzeri x çarpı y olduğuna göre x en çok kaçtır diye sorar. Burada sen 30 faktöriyeli, tabii x ve y'nin tam sayı olma şartına bağlı bu. 30 faktöriyeli asal çarpanlarına ayırdığın zaman 2'nin üstüne kaç getirebilirsin sorusunun cevabını arar ki ben az önce 30 faktöriyel asal çarpandan ayırmıştım. 2 üzeri 26 demiştim. Bu x'in alabileceği 26 en büyük değerdir dersin. Peki y ne? Y de geriye kalan şuradakilerin tamamı oluyor. Yani y korkunç bir sayı. Bu sayıyı sana sormaz. 30 faktöriyeli ben şöyle yazmış oluyorum. 2 üzeri 26 çarpı y şeklinde yazmış oluyorum. Burada x'in alabileceği en büyük değerin en fazla 26 olduğunu söylersin. Y de geriye kalan sayı olur. Y'yi sorar mı? Ya biraz burada sorunun durumu önemli. Y'yi her zaman soracak ya da sormayacak diye bir şey yok. Y çok büyük bir sayı olmadığı sürece sorulabilir, hesap edilebilir. Şimdi bu herkesi çok ilgilendiren bir şey değil ama hani ben yine de bir söylemek istiyorum. Niye böyle yapıyoruz diye. Ben de çünkü yıllarca yaptım ama nedenini bilmeden yaptım. Şimdi sebebini şöyle bir söylemeye çalışayım. 30 faktöriyelin içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 böyle devam ettin. 29, 30'a kadar bir sürü sayının çarpımı var. Şimdi sen bunun içinde kaç tane 2 olduğunu bulmak için önce çift sayıları sayıyorsun. 30'un içinde kaç tane çift sayı var? Önce onu sayıyorsun. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 30'a kadar her bir çift sayının içinden bir tane 2 alıyorsun. Kaç tane 2 aldığına dikkat edersen her bir çift sayının içinden bir tane 2 aldığından 30 faktöriyelin içinde bulunan bütün çift sayıların sayısını 30'u 2'ye bölerek bulursun. 15 tane çift sayı vardır. 2, 4, 6, 7, 8, 10, 12 diye devam eden. 15 tane 2 var. Yani sen buraya her bir çift sayının içinden bir tane 2 aldığın için 15 tane 2'yi ayırmış oluyorsun. Sonra neler kalıyor? 4 var. Bak dikkat et. Ben sadece burada çift sayıların her birinden bir tane aldım. Geriye kalan ne? 4'ün içinden bir tane 2 aldığın için diğer 2 duruyor. 6'nın içinden 2'yi aldığın için 3 duruyor. Sonra 8'in içinden bir tane 2'yi aldığın için 4 duruyor. 10'un içinden bir tane 2'yi aldığın zaman 5 duruyor ve bu şekilde devam ediyor. Sonra şu kısmın içinde bak en son 30'a yakın sayı çift sayı 28 ya. 28'in içinden sen 2'yi aldığın zaman geriye burada 14 kalıyor. Sonra aynı şeyi şu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye devam eden 14'e kadar olan sayıların için tekrar bir kez daha çift sayıların adedini sayıyorsun. 14'ü tekrar bu şekilde 2'ye bölüyorum. 14'ü 2'ye böldüğün zaman 7 geliyor. Yani bunların her birinden birer tane 2 aldığında 2 üzeri 15 geliyordu. 2 üzeri 7 de geliyor. Dikkat et bak 15 var, sonra 7 var. Bu 2 üzeri 7'yi de aldıktan sonra bu 2 gitti. 4'ün içindeki 2, şu 4'ten bahsediyorum. 4'ün içindeki diğer 2 kaldı. Bunun yanında şurada 6 var. 6'nın içindeki diğer çarpan 3 kaldı. 4 kaldı. En son 14'ün de ikisini aldığın için 7 kaldı. Sonra aynı işlemi burada bir daha yapıyorsun. Sonra bir daha yapıyorsun. Sonra bir daha bir daha derken bütün bölümleri teker teker topluyorsun. Elde ettiğin şey kaç tane iki asal çarpanı olduğunun yöntemi oluyor. Çok zekice bir yöntem gerçekten. Tabii ki ben bulmadım bunu ama gerçekten harika bir yöntem. Bu bir sayının Asal çarpanlarına ayrılırken bu şekilde bir yönteme sahip olması çok güzel, çok zekice bir yöntem. Ha diyeceksin belki hocam bu ne işime yarar ya, bu da neymiş falan diyorsun ama ya işin arka tarafı öyle değil. Adamlar çok büyük asal sayılarla uğraşıyorlar. Çok devasa sayılarla uğraşıyorlar. Bu tür işlemleri yapabilmek için bu tür yöntemler gerekiyor. Bir ara şöyle bir şey vardı. Amazon'u biliyorsunuz, Jeff Bezos'un. Amazon'un asal sayı üretme ile ilgili bir algoritması vardı. Bu algoritma ile alakalı bilgisayarlar çok uzun sürede çok yüksek basamaklı asal sayıları bulayım diye uğraştığı için bu süreci kısaltacak yöntemler için hatırladığım kadarıyla 5 milyon dolar mıydı neydi, bir ödül vardı. Ya bu asal sayı bulma işlemini kısaltacak yöntemi bulana kısaca, ya bilgisayar 3 günde bulmayacak da atıyorum bir günde veya birkaç saat içinde bulacak. Bu da çok ciddi anlamda enerji tasarrufu anlamına geleceği için böyle yöntemler, yani senin şu an çok işe yaramıyor dediğin yöntemler çok ciddi ciddi burada enerji tasarrufuna, vakit tasarrufuna sebep olduğu için bu tür yöntemler çok önemli oluyor ve gerçekten bu yöntem de harika bir kısa yöntem. Çok zekice hazırlanmış, zekice bulunmuş bir yöntem. Neyse, bizim yöntem bu. Biz bu şekilde asal çarpanlarına ayıracağız. 107 faktöriyel sayısı içinde kaç tane 7 çarpanı vardır demiş. 107 faktöriyel, bak 7 sayısından bahsediyorsun. 7 asal. 107'yi gidiyorum 7'ye bölüyorum. 107'yi 7'ye böldüğün zaman kaç defa vardır? 16, 70, 116 kere değil 15 kere var. 105 olur. Kalan 2 olur. Kalanla dediğim gibi bir işim yok. Ben kalanı hiç hesap etmeyeceğim. 15'i tekrar 7'ye bölüyorum. 2 ve 15 buradan, 2 de buradan, toplamda 17 tane asal çarpan vardır. Yani bu sayının içinde 7 üzeri 17 var demektir. 17 tane asal çarpan vardır. 50 faktöriyel sayısı içinde kaç tane 3 çarpan olduğunu bulmak isteyen Filiz, 50 faktöriyel sayısını aşağıdaki gibi yazıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 50 demiş. Her bir çarpandaki 3 çarpanının sayısını altlarına yazıp topluyor. Filiz'in bu işlemin sonucunda bulacağı sayı kaçtır? Ya aslında benim demin anlattığım şeyi başka türlü sordum. 50 faktöriyel sayısı içinde kaç tane 3 çarpan olduğunu bulmak isteyen Filiz, 50 faktöriyel sayısını aşağıdaki gibi yazıyor. Her bir çarpandaki 3 çarpanların sayısını altlarına yazıp topluyor. Filiz'in bu işlem sonucunda bulacağı sayı kaçtır diye sormuş. Bak bu benim sana demin anlattığım soruyu başka türlü şekilde sordum ben sana burada. 3'ten şurada bir tane var, altta bir tane var, 9'da 2 tane var, sonra 12'de bir tane var ve bu şekilde bütün 3'leri topluyorsun. Yani aslında burada başka türlü bir şey yapıyormuş gibi görünüyor olsa da 50 faktöriyel içinde kaç tane 3 vardır diye bakıyorsun demektir. 53'e böldüm 16, 16'yı 3'e böldüm 5, 5'i 3'e böldüm 1, 16, 21 ve 22. 63 faktöriyel eşittir 27 üzeri x çarpı y olduğuna göre x en çok kaçtır diye sormuş. Bak burada şimdi şöyle bir şey olmayacağını bir önce anlaşalım. Şöyle bir şey yapılmayacağı konusunda bir anlaşalım. 63 faktöriyel içinde kaç tane 27 vardır diye arıyorum ve 27'ye gidip 63'ü gidip 27'ye böldüğün zaman bölüm 2 kere deyip cevabın 2 olmadığını önce söylememen gerektiğini anlaşalım. Niye? Çünkü 27 asal değil. Benim söylediğim yöntem asal sayılar için geçerli. Sadece asal çarpanlar için söker bu. 63'ün içindeki 27'lerin sayısına ulaşırken önce 27'yi asal sayı düzeyine indirgemek lazım. 27 3 üzeri 3 demektir. Yani aslında aradığın şey 63 faktöriyel eşittir 3 üzeri 3 üzeri x çarpı y, 3 üzeri 3x çarpı y, 63 faktöriyel. Şimdi bak bunu demin ben sana söyledim. Dedim ki 63 faktöriyel içinde kaç tane 3 olduğunu bulmanın yolu belli. Nasıl? 63'ü git 3'e böl 21. 3'e bir daha böldüm 7. 3'e bir daha böldüm 2. 21, 28 ve 30. İşte bu 30 tane asal çarpan var demektir. 30 tane asal çarpan olduğu için de 3'ün üstüne en fazla şuraya yedirebileceğin sayı en fazla 30 olur. 30'un üstüne çıkamaz. Çünkü 63 faktöriyelde 30'dan daha fazla 3 yok. Burada 3x'e sen 30 dediğin zaman 3x eşittir 30 dediğinde x eşittir 10 yapar. Yani x'in yerine verebileceğin en büyük değerdir bu. Bu yüzden cevap A şıkkıdır. 33 faktöriyel artı 34 faktöriyel olsa gerek burası. 33 faktöriyel artı 34 faktöriyel eşittir a çarpı 5 üzeri x. X'in en büyük değeri kaçtır? Bak faktöriyelle toplama, çıkarma hepsinde yapacağın ortak şey hep aynıdır. Büyük olan faktöriyelli sayıyı küçüğe benzetip parantez alıp sadeleştirmek gerekiyorsa sadeleştirmek ya da toparlayıp öyle bırakmak. 34 faktöriyel burada büyük olan sayı olduğu için 33'e dokunmuyorum ama 34 faktöriyeli bak şöyle yazıyorum. 34 çarpı 33 faktöriyel eşittir a çarpı 5 üzeri x. Sol tarafta 33 faktöriyeller ortak olduğu için 33 faktöriyel parantezine aldım. 33 faktöriyel parantezinde 1 artı 34 a çarpı 5 üzeri x. Sol taraf 33 faktöriyel çarpı 35 eşittir a çarpı 5 üzeri x. Şimdi sol taraftaki işlemde ben 5 çarpanlarının kaç tane olduğunu arıyorum. 5 asal sayı. 33'te faktöriyel olduğu için 33'ü gidiyorum 5'e bölüyorum. 33'ü 5'e böldüğün zaman 6. Sonra 5'e bir kez daha bölüyorum 1. 6 artı 1'den 7. Bak burada 7 tane 5 çarpanı var. Yani 5 üzeri 7 var. Şimdi öğrencinin genellikle burada öğrenci arkadaşlar burada şunu yapıyorlar. Diyorlar ki ya 35'te de ben aynı şeyi yaparım. 35'i de 5'e bölerim. 35'i 5'e böldüm 7. 7 sonra bir daha böldüm 1. 7 artı 1'den 8'dir diyor. Ama burada dikkat edersen bak 33'te sadece faktöriyel var. 35 bildiğin adi 35. 35 sayısı 5 kere 7'dir. 35 sayısının içindeki 5 çarpanlarının sayısı sadece 1'dir. Çarpan sayısı 5 üzeri 1 olduğu için burada bir tane 5 vardır. Şu 33 faktöriyelde 7 tane var. Bir tane 5 çarpanı da 35'in içinden geldiği için bir 5 üzeri 1 de buradan gelir. Yani toplamda 5 üzeri 8'den 8 tane 5 çarpanı çıkar. 8 tane 5 çarpanı çıktığı için x'in alabileceği en büyük değer de bu yüzden 8'dir.
X, Y birer pozitif tam sayıdır. 123 faktöriyel artı 124 faktöriyel 5 üzeri x çarpı y olduğuna göre x en çok kaçtır? Aynı sorudan, hatta durdur videoyu, bu soruyu bir sen çözmeye çalış. 123 faktöriyeli yapacak çok fazla bir şey yok ama 124 faktöriyeli şöyle yaparsın. 124 çarpı 123 faktöriyel 5 üzeri x çarpı y. 123 faktöriyel parantezine aldım. 1 artı 124 5 üzeri x çarpı y. 123 faktöriyel çarpı 125 eşittir 5 üzeri x çarpı y. Geldiğin son nokta. 123 faktöriyelde kaç tane 5 çarpanı olduğunu bulmak için 123'ü gittim 5'e böldüm 24 geldi. Tekrar 5'e böldüm 4 geldi. Tekrar 4'e 5'e bölemiyorum. 24 sonra 4 de buradan 28. Yani bu sayı 5 üzeri 28 demektir. 125 sayısının içinde kaç tane 5 çarpanı var diye bakarsan 125 5'in küpüdür. Bu yüzden 3 tane daha 5 çarpanı vardır. Yani 5 üzeri 3 gelir. Toplamda burası da 28 artı 3'ten 31 tane 5 çarpanı gelir demektir. Cevap bu yüzden D şıkkı yapar. İfadesi bir tam sayı olduğuna göre n'in en büyük pozitif tam sayı değeri kaçtır? 102 faktöriyel bölü 5 üzeri x. Şimdi 102'de kaç tane 5 olduğunu buluyorum. 102'yi 5'e böldüğün zaman 20. Tekrar 5'e böldüğün zaman 4 gelir. 20 buradan 4 de buradan toplamda 24 tane 5 çarpanı gelir. Bu yüzden bak daha net bir açıklama, cevap aslında 24 de şöyle bir şey söyleyeyim. Pay kısmında 5 üzeri 24 var. Başka asal çarpanlar da var. Aşağıda da 5 üzeri n var. Şimdi senin n'in yerine verebileceğin en büyük sayı en fazla bunlar sadeleştiğinde paydada sayı kalmayacak şekilde olacağı için tam sayı olsun istiyorsun. N'in yerine versen versen en fazla 24 verebilirsin demektir. 25'i veremezsin. 25 verirsen ne olur? 5 üzeri 24 aşağıda da 5 üzeri 25 dediğinde bu 24 tane ile buradaki 24 tane gider. Payda da bir tane 5 kalır ve payda da 5 kaldığı için ifade tam sayı olmaz. Bu yüzden n'in yerine verebileceğin en büyük tam sayı değeri 24'tür. X bir doğal sayıdır. İfadesi 3'ün katı bir tam sayı olduğuna göre x en çok kaçtır? Bu diğer sorunun bir tık daha fazlası. Yukarıya önce düzenliyorum. 25 faktöriyel artı 26 çarpı 25 faktöriyel bölü 81. 81 3 üzeri 4'tür. İnanmazsan git asal çarpanlarını ayır da gel. 3 üzeri 4 üzeri x. Yukarı tarafta 25 faktöriyeller ortak. 1 artı 26 bölü 3 üzeri 4x yapar. 25 faktöriyel çarpı 27 bölü 3 üzeri 4x. Şimdi içinde kaç tane 3 çarpanı olduğuna bakıyorum. 25 faktöriyelde kaç tane 3 çarpanı olduğunu bulmak için gittim 25'i 3'e böldüm. 8 kere, 3'e böldüm 2 kere daha. Yani 10 tane etti. Bu 3 üzeri 10 demek. 27'nin kendisinde de zaten 3 üzeri 3 var. O halde pay kısmı 3 üzeri 13 ve diğer çarpanlar 3 üzeri 4x. X'in yerine Verebileceğin en büyük sayı bu ifade 3'ün bir katı olsun dediği için yukarısı 13. X'in yerine verebileceğin en büyük sayı yani 4x 13'ü geçmemeli ve x'in tam sayı olduğunu da biliyorsun. 4x'in 13'ü geçmemesi gerekeceği için x'in yerine en fazla versen versen 3 verirsin. Çünkü 3 verdiğin zaman burası 12 olur. Ve aynı zamanda 3 üzeri 13 bölü 3 üzeri 12 dediğinde bunlardan 12'şer tanesi gittiği için pay kısmında bir tane 3 kalır ve işlemin sonucunda 3'ün katı olması sağlanmış olur. 35 faktöriyel eşittir 5 15 üzeri n çarpı x ifadesini bir tam sayı olduğuna göre x'in alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır diye sormuş. Burada bak 15 asal değil. 15 asal olmadığı için 35'in içindeki 15 çarpanlarının sayısını direkt 35'i 15'e bölerek yapamazsın değil mi? Kısaca değindim ama şimdi asıl örneğini çözeceğim. Burada bak 15'i bulamayacağım için 15'in asal çarpanlarına indirgiyorum. 3 ile 5. 35'in içindeki 3 ve 5 çarpanlarının sayısına bakacağım. Aslında sadece birine bakmanız yeterli ama niyesini anlatmak için, niye öyle olduğunu anlatmak için bu şekilde çözmem lazım. 35 faktöriyelde kaç tane 3 çarpanı vardır buluyorum. 35'i 3'e böldüğün zaman 11 olur. Tekrar bir daha bölüyorsun 3 olur. Bir daha bölüyorsun 1 olur. 11, 14, 15. Yani burada 3 çarpanlarının sayısı 3 üzeri 15 demektir. Aynı şekilde 5 çarpanlarının sayısını da buluyorum. 35'i 5'e böldüm 7, 5'e böldüm 1. Yani içinde 5 üzeri 8 var demektir. Bak arkadaşım. Şimdi burada biz 15 çarpanları arıyoruz ya. 15 çarpanına ulaşmak için bir tane 3'e bir tane 5'e ihtiyaç var. Bir tane 3 bir tane 5'e çarpıldığı zaman 15 olur. İşte burada senin elinde 15 tane 3 var ve 8 tane de 5 var ya. Burada sen bir tane 15, bir tane 3, bir tane 5 ile çarpıldığı zaman 15 olduğunu bildiğin için şu 3 ile şu 5'i çarptığın zaman 15 yapar. Sonra bu 3 ile bu 5 çarptığın zaman da 15 yapar. Bu 3 ile bu 5 çarptığın zaman da 15 yapar diye bir tane 3, bir tane 5 çarpa çarpa 15 yaptığın zaman en son elinde kaç tane en az sayı varsa, en az sayı burada hangisi ise o kadar tane işlem yapabilirsin demektir. Yani senin burada elinde 8 tane 5 çarpanı olduğu için bir tane 3 ile bir tane 5'i çarpıp 15 yapabilme durumun sadece 8 defa devam eder. Bu yüzden bu sayının içinde 33, 35 faktöriyel sayısı içinde en fazla 15 üzeri 8 çarpanı var demektir. Çünkü elindeki 5 yeterli değil. Aslında bu şöyle söylenir. Bir sayının içinde, bir faktöriyelli sayının içinde asal olmayan bir çarpanın kaç tane olduğuna bakılırken 3 ve 5 sayının asal çarpandan ayrıldıktan sonra büyük olan asal çarpanın kaç tane olduğuna bakılması yeterlidir. Sebep ne? Çünkü her zaman büyük olan asal çarpan daha az sayıdadır. Daha az sayıda olduğu için de belirleyici olan büyük olan asal çarpandır. Yani aslında 3'e bakmana hiç gerek bile yok. Burada senin için belirleyici olan sadece 5 çarpanı olduğu için sadece 5'e bölüp 5'lerin kaç tane olduğuna bakman yeterli. Burada ben şimdi tekrar dersi bırakacağım arkadaşlar. Bir dersim daha kaldı. Orada da kalan kısmı tamamlayacağım. Burada sondan kaç basamağının 0 olduğunu bulacağız. Bir de karma örnekler var. Onlarla birlikte de artık tamamlayacağız. Ben şimdi sırayı tekrar sana atıyorum. Bundan sonra istersen de dersle ilgili görüşlerini, yorumlarını lütfen benimle yorumlar kısmında paylaş. Dersi beğendiysen kanala abone olup bildirimler tuşuna basmayı da lütfen ihmal etme. Tekrar görüşeceğiz. İyi çalışmalar.